Evet. Beko kombimizin sıcak su sensörü tamam. Sıcak su sensörümüz değişecek. Sıcak suyumuz gelmiyor. Birazdan onu sökümünü yapacağız. Yeni parçamızı takacağız. Burada bulunuyor. Onu oradaki sensörümüzü on üç on iki anahtarla sökeceğiz. Birazdan yenisini takacağız. Denemesini yapacağız. Ateşlemeye geçecek mi bekliyoruz. Takımına geçelim. Evet, eski malzememizi çıkardık. Bu eskisi. Yenisini taktık. Sıcak su açık kalsın yenge. Tamam. Şu an ateşlemeye geçti. Isındı mı bana bir haber ver yenge. Şu an yaz modumuzda kombimiz. Bakın ateşlemeye geçti. Herhangi bir sıkıntımız yok. Yeni N T C sensörümüzü taktık. Sıcak su gelene kadar açık kalsın yenge. Bir de derecemize bakalım neymiş. Derecemiz ellideymiş. Onu kırk beşe indirelim. Evet, kırk beşe aldık. Şu an sıcak suyumuzda sadece ateşleme yapıyor. Bekleyelim.
Zaten sıcak su gelmek kadar geliyor.
Birazdan gelir. Bir altı kontrol edeyim ben.
Şimdi nasıl?
Şu an birazdan şimdi yanına gelmesi lazım. Alttan sıcaklığı aldım ben. Geldi mi şu an?
Ben şimdi sıcak.
Şimdi geldi. Tamam tamam yenge, hayırlı olsun. Şu an bir sıkıntımız yok.
Ama iyice sesi geliyor.
Yok, birazdan elin yanar.
Evet, tamam. Şimdi
Birazdan elin yanar yenge. Evet, şimdi bir de banyomuzda sıcak suyumuzu ateşlemeye geçiyor mu bakalım. Mutfaktan geçiyordu. E, musluğumuzu aç. E, sıcak tarafını dayıcığım. Şu an ekranı görebiliyorsunuz. Ateşleme modumuz gelecek. Şu an yaz konumunda. Bekliyoruz. Evet. Fanımız harekete geçti. Çok güzel. Derecemiz tekrardan çıkacak. Evet. Ateşlemeye de geçti. Güzel. Şu an herhangi bir sıkıntımız yok. Burada üç parçamız değişti. Türbülasyonumuz değişti. Okuyucu sensörümüz değişti. N T C sensörümüz. üç parçamız sıcak suyla alakalıdır. Üçü de değişmiş oldu. Sıfır parçalar takıldı. Şu an herhangi bir sıkıntımız yok. Sıcak suda ateşlemeye geçiyor. Kart komutunu gönderiyor. Ateş modumuz da aktif. Ee, bir de kış modunu alacağız birazdan. Kış modumuzu da deneyeceğiz. Şu an kış modunu alıyorum. Kombimizi kapattık. Evet, kış modumuzu aldık. Şöyle basıyorum tekrar. On off. Evet, petek ve kış modu. Dayıcım suyu tekrar kapat aç. Evet, ateşlemeye geçiyor. Yanma odasını gördünüz. Şu an musluk modu. Tamam, kapatabiliriz. Petek moduna geçecek mi onu bekliyoruz. Yok yok, şu an denemesini yapıyorum.
ha, şimdi deneme yapıyorum.
Peteğe geçecek mi onun kontrolünü yapıyorum. Suyu kapatabilirsin dayı.
Altına kapatabilirsin.
Hayatım.
Musluğu kapatabilir misin?
Bir kapat kapat. Kapat gel.
Oraya sıcak su gelecek. Tamam. Petek modumuza da geçiyor. Evet, musluğu kapattık. Petek modumuza da geçiyor. Şu an kış modunda da çalışıyor. Yaz modunda da çalışıyor. Sıkıntımız yok. Şimdi ateşlemeye geçecek. Petek modumuza geçtik. Bekliyoruz.
Niye kapatın?
Ateşleme odası. Ee, kış modunda, kış modunda deniyorum dayı şimdi.
Sen bir şey yapıyor.
Evet.
Kış modunda denemesini yapalım.
Evet. Yapalım Şabancı.
Herhangi bir sıkıntımız mıkıntımız olmasın diye.
Evet, Abdullah dayımın evindeyim. Gerçekten yine kombi kombinin başındayım.
<laughs>
Kombimiz Arçelik. Evet, biz yaz yaz modumuzu biz evet denedik. Sıcak suyumuz
Ben de videoya
Dayımız
akıyor.
gelmeyin siz.
Sıcak suyumuz akıyor. Şimdi kış moduna geçiyoruz. Evet sayın seyirciler, değerli konuklar, evet.
geçtik dayı kış modu. Evet, onda da ateşleme yapıyor. Herhangi bir sıkıntımız yok. Hayırlı olsun. Ön montajına geçiyoruz. Evet, şu an herhangi bir sıkıntımız yok. Arçelik kombimizin sıcak modu, e, petek modu da aktif. Kış modunda şu an çalışıyor. Müşterimize hayırlı olsun. Güle güle günlerde kullansın.